Cezaevinden kaçmayı başaran tek kişi Tosyalı Emin Aladağ. Film gibi bir kaçış hikayesi. Adı Emin Aladağ, dönemin gazeteleri azılı bir katil diyor kendisi için. Kastamonu Tosya nüfusuna kayıtlı bir idam mahkumu. Zamanın karanlık işler çeviren karanlık insanlarıyla derin mevzuları bulunmakta. Yani en azından gazete arşivleri böyle diyor. Daha önce Sultanahmet cezaevinden kaçmışlığı var. Gözü kara ve son derece zeki bir adam yani. Sinop zindanına sürgün geliyor. Geldiği andan itibaren sakin ve efendi tavırlarıyla hiç dikkat çekmiyor. İlk zamanlar vaktinin çoğunu gazete okuyarak geçiriyor. Mapus damında oyalanacak şey az olduğundan boncuk işiyle uğraşmaya başlıyor. Tığ, boncuk, bobin ne isterse veriliyor. Bobini çürük çıktığından tamir için, balmumuna ihtiyacı olduğunda da kimse karşı çıkmıyor. Mahkumsa oyalanmasın mı? Bir meşgalesi olmasın mı? Bu arada, hücre penceresinin önünde tayınından artanı kediciklerle paylaşıyor. Gazeteydi, bobindi, kediydi derken bir yıl geçip gidiyor. Bir sabah gardiyanlar, Emin Aladağ'ın yerinde yeller estiğini fark ediyor. Ardından yapılan araştırmada, Aladağ'ın ta en baştan Sinop yollarına düştüğünde, ayakkabısının içine kıl testere sakladığı anlaşılıyor. Bir yıl boyunca kıl testereyle büyük bir azimle hücre demirlerini kesiyor. Kesik kısımlar anlaşılmasın diye ekmek içi ve gazete kağıdıyla her gün demirleri bir güzel kaplıyor. Testerenin yaratacağı gıcırtıyı da bal mumu sayesinde engelliyor. Ve pencere dibinde beslediği, her ayak sesinden irkilen kediler sayesinde de bir kere bile iş üstünde yakalanmıyor. Pencereden inerken yatak, yorgan, çarşaf artık Allah ne verdiyse beline bağlayıp 15 metrelik bir ip oluşturmayı başarıyor. Koca kale duvarını sağlam bir çift şimşir kaşıkla aşıyor. Duvardaki oyuklara kaşıkları yerleştirerek en üste kadar çıkıyor. Sonrası deniz. Filmlere taş çıkaracak bu kaçış hikayesi yine ancak filmlerde görülecek bir şekilde nihayetleniyor. Kaçışının dördüncü gününde Erfel'e ulaşan Aladağ, gayet insani bir biçimde köprü inşaatında çalışan işçilerden ekmek istiyor. İşte artık orada nasıl oluyorsa ister kaderin cilvesi mi dersiniz, Türk adaletinden kaçılmaz mı dersiniz? Adana'dan izine gelmiş bir polis memuru Aladağ görüp teşhis ediyor. Aladağ'ın önceki kaçışında da bir berber yamağı tarafından tanınıp, polise haber verilmesiyle yakalandığını da belirteyim. Bu mükemmel kaçış planıyla Emin Aladağ efsane mahkum oluyor. İlerleyen yıllarda çıkan bir afla da özgürlüğüne kavuşuyor.